Anime Divan'dan herkese selamlar. Bugün Bleach karakterlerinin ne kadar güçlü olduğunu açıklayacağım. Bu videoda sadece Soul Society Arc'taki Bleach karakterlerinin ne kadar güçlü olduğunu anlatıyorum.
Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end, no.
Base Ichigo, Soul Society yok edebilecek kadar güçlü olan Sogyoku'yu yok ediyor. Buradan Base Ichigo gezegen seviyesi alınıyor. Bu ölçeklendirmeyi mantıklı bulmayanlar şu yüzden mantıklı bulmuyor. Sogyoku'nun Soul Society'yi yok edebilecek kadar güçlü olduğu söylendi. Ancak bunu tek bir hareketiyle mi yapabiliyor yoksa yavaş yavaş mı yapabiliyor? Bunu bilmiyoruz. Bu yüzden isterseniz Soul Society Arc Base Ichigo ve ondan ölçeklenen karakterlere gezegensel tier vermeyebilirsiniz. Bunu şöyle anlatayım. Siz diyelim ki bir duvarı on yumrukta kırdınız. Bu sizi duvar seviyesi yapmaz. Çünkü tek saldırı ile duvarı yok etmediniz. Ve her vuruşunuzda duvar öncekinden daha zayıf oldu. Bir de Sogyoku'nun gücü idam edilecek kişiye göre artıyor. Yani oradaki gücü Rukia'yı öldürebilmek için yükseldi ve bu güç Suifon'a göre büyük bir güç. bir milyon Zanpakuto'nun gücüne denk olduğu söyleniyor. Ukitake, Unohana ve hatta Yamamoto bile Ichigo'nun bunu yok edebilmesine şaşırıyor. Soul Society için yaşayan dünyaya paralel deniyor. Buradaki çevrede dünya mı demek istedi yoksa evren mi bilmiyoruz. Eğer ki evren olarak kabul edersek serideki karakterlerin yüzde doksanı düşük çoklu evren seviyesi olur. Ben burada Soul Society'nin içindeki dünyayı paralel anlamında dendiğini düşünüyorum. Şimdi diğer kaptanları ölçekleyelim. Soul Society Arc'ı kapsayan databook statlarına göre Unohana, Aizen ve Yamamoto toplamda iki yüz puana sahip. Aizen Hogyoku öncesi haliyle Yamamoto'yu yenemeyeceğini düşünüyor. Bu yüzden bu arkta güç sıralaması Yamamoto büyüktür, Aizen büyüktür, Unohana şeklinde olur. Bütün karakterlerin toplam puanlarını ekrana koyarım. Byakuya ve üstü karakterleri gezegensel olarak kabul edebiliriz. Bu dediklerim sadece bu ark için geçerli. Yani T Y B V'deki halleri de bu kadar güçlüdür demiyorum. T Y B V ark halleri tabii ki çok daha güçlü. Gezegensel olarak kabul etmek istemiyorsanız da en az ülke seviyesi olarak kabul edebilirsiniz. Şimdi hızlardan bahsedelim. Hız olarak en azından P T L yani ışıktan hızlı olarak kabul edilmelidir. Bunun sebebi databook'ta ışık hızı olduğu söylenen Nekeishi'nin lazerinden Shuhei zar zor kaçabiliyorken Base Ichigo rahatlıkla kaçabildi. Şimdi Haks'tan bahsedelim. Bütün Shinigami'ler ve Arrancar'larda Soul Crush yeteneği vardır. Soul Crush bir çeşit ruh manipülasyonu Haks'ıdır.
Yani rakibin ruhuna vurabilmenizi, çıkartabilmenizi sağlayan hakslara bu isim verilir. Örneğin Yamamoto ruh baskısı ile Nanao'yu ezebilmişti. Aizen'in Grimmjow'u ezdiği sahnede buna bir örnek. Ruh gücü rakibinden zayıf olanlar buna karşı koyamaz. Farklı animelerin karakterleriyle kıyaslandığında ruh manipülasyonuna karşı direnci olmayan bütün karakterler bu özelliğe karşı kaybediyor. Tabi istisnalar var. Shinigamiler ve Arrancarlardan üst boyuttaysanız etkilenmezsiniz. Örnek veriyorum, Ikkaku Madarame üç boyutlu, Yugi dört boyutlu diyelim. Yugi Soul Crush'tan etkilenmez. Ondan sonra Soul Crush pasif haks değilse aşılabilir. Aktifleştirmesi gerekiyorsa rakibi Ichigo aktif edemeden yenebilir. Tabi Soul Crush pasif bir yetenektir. Yani gerçekleştirmek için söz söylemene, bir hareket yapmana gerek yok. Pasif bir haks olduğunun kanıtlarını ekrana koyarım. Yani Naruto Byakuya Soul Crush yapamadan Bleach satar gibi argümanlar geçersiz oluyor. Ancak ve ancak Naruto'ya ölçülemez hız alırsanız Soul Crush'tan etkilenmez. Naruto'nun hızı ölçülebilir olduğu için Soul Crush'tan kurtulamaz. Bir de Naruto'da ruh manipülasyona karşı direnç özelliği var. Ancak bu onun Bleach karakterlerinin hepsini yenmesine yardımcı olamaz. Çünkü Soul Crush'ın seviyeleri vardır. Naruto'nun ruh manipülasyona karşı direnci olduğunun kanıtı Nagato onun ruhunu çekmeye çalıştığı zaman buna direnebilmesiydi. Ama bu çok üst seviye bir dirence sahip olduğunun kanıtı değildir. Ve Ichigo'nun son formunda on beş katmanlı ruh manipülasyonu vardır. Yani isterse Naruto bütün Quincy'lerden daha güçlü ve daha hızlı olsun, yine de Shinigami'leri ve Arrancar'ların hepsini yenemez. Bir de yanlış hatırlamıyorsam Naruto evreninde Naruto ve Jinchuriki'lerde ruh manipülasyona karşı direnç özelliği var. Başka karakterlerde yok. Kısacası Espadalar Naruto'yu sadece oldukları yerde durarak yenebilir. Karakterlerin hepsinin güç başarılarını ekrana koydum. Videoyu durdurarak bakabilirsiniz.
Sonuç olarak Soul Society kaptanlar en küçük ölçekte ülke seviyesi, orta ölçekte gezegen seviyesi, en yüksek ölçekte düşük çoklu evren seviyesi. Hız olarak da ışıktan hızlılar ama ruh gücü eşittir hız olmadığı için ne kadar hızlı olduklarını bilmiyoruz. Soul Crush'ta Naruto ve One Piece karakterlerini zorlanmadan yeniyorlar. Kozmoloji olarak Bleach büyüktür Naruto ve One Piece olduğunu kanıtladık. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni atabilir ve yeni anime karakter ölçekleme videolarından haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videolar önerilenlere çıkması için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Aşağıdaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Sunucumuzda çizim etkinliği ve debate turnuvası yapmayı düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Fearless.